Türkiye gemi inşaat sektörünün önemli pazarlarından biri olan Norveç, Türk denizcilerini ağırlıyor. Başkent Oslo'da gerçekleştirilen Uluslararası Gemicilik Fuarı Nor-Shipping iki bin yirmi üç tüm hızıyla devam ediyor. Türk firmalarının adeta çıkarma yaptığı fuarla ilgili İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Recep Düzgit, GİSBİR T V mikrofonlarına değerlendirmelerde bulundu.
Ben e, hayatımda Norveç'e ilk kez geldim. Dolayısıyla Norship'i de ilk kez gördüm. Hani diğer gördüğüm S M M ve Poseidonia'ya göre en azından holler bazında daha küçük bir yer ama e, burada özellikle yeni teknolojik gemilerle ilgili çok fazla e, ürünlerin sunulduğu pavyonları gezebildim ve şunu gördüm ki yani bugün yeni vereceğiniz gemi siparişi tamamlanmadan yeni bir teknolojinin başladığı bir dönemdeyiz. Her şey çok gelişiyor. E, dolayısıyla e, armatörlük her geçen gün daha komplike hale geldiğini bir kez daha şahit olduk.
Fuara Türkiye'den güçlü bir katılım olduğunu belirten Düzgit sözlerine şöyle devam etti.
Sevindiğimiz konu e, çok fazla Türk şirketinin katıldığı, e, oldukça fazla firmamız vardı. Sanıyorum otuz ya da otuzun biraz üstünde. Hem e, kendi ürettiği mamulleri pazarlayanlar, hem tamir tersaneleri, hem özellikle buraya e, gemi yapan tersanelerimiz ki e, Norveç'e Türkiye'deki ihraç edilen gemilerin yüzde otuzun üstünde bir oranın buraya yapıldığını, hatta değer bazında bakınca oranın daha da büyük olduğunu gördük. Bu da memnuniyet verici çünkü çok fazla değil, on beş yirmi sene önce biz buralara en fazla kabuk yapabiliyorduk. Şimdi hemen hemen yaptığımız gemilerin neredeyse tamamı anahtar teslim. Bu da Türk denizciliğinin, Türk gemi inşaat sanayinin geldiği yeri bizlerin de görmesi açısından gurur verici. Bundan dolayı memnuniyetimi ifade etmek istiyorum.
Düzgit, yapay zeka ve otonom gemilerle denizcilik sektörünün farklı bir boyuta taşınacağını da sözlerine ekledi.
Yani çok şey değişecek. Bugün bir şey daha duydum. Mesela Hyundai zaten hazırmış bu teknoloji olarak buna. Fakat dünyada regülasyonlar daha bu için düzenlenmediği için ürünü sunup veremiyorlar. Yoksa hani teknoloji olarak bu şu an aslında icat edildi. Yani bir gemi bir yerden bir yere insansız pekala gidebilir. Zaten bunu biliyorsunuz savaş sanayinde e, hava e, cihazlarında, İHA'larda ve diğer işte SİHA'larda görüyorsunuz. E, savaş uçakları yapılmaya başlandı. Savaş uçağının manevra ve hızları düşünüldüğünde e, gemilerin bunu hayli hayli yapması zaten bekleniyordu. Nitekim o teknolojiye ulaşmışlar. Ayrıca bugün bir e, Standların birinde gördüm. beş tane birbirinden ayrı teknoloji, işte tanker, kuru yük ve diğer e, özel amaçlı birkaç gemi, hepsi otonom yapılmış. Tabii dizayn olarak, e, görsel olarak denizde gidiyorlardı. Bunlar çok yakın.
Yapay zeka ile birlikte istihdam problemlerinin de kaçınılmaz olacağını belirten Recep Düzgit, sözlerini bu dönüşümle ilgili yorumlarıyla tamamladı.
Bugün e, müsteşarımız Sayın Suat Hayri Aka, bu arada inşallah onun da İMO Genel Sekreteri olduğu günü de kutluyor oluruz. İnşallah seçilecek. E, o da söyledi. E, bir buçuk milyon gemi insanının aileleriyle altı yedi milyondan bahsediyoruz. E, yakın gelecekte e, belki en azından bu sayılarda denizlerde olmayacağı günler gelecek. Hani buna da bir, bir şey düşünülmesi lazım. Önemli bir istihdam e, kaynağının azalacağı bir şey olacak ama işte dünyada biri gidiyor, inşallah başka bir şey geliyor. Öyle de bir dönüşüm olacak. Hani bundan kaçmak mümkün değil. Er ya da geç bu dönüşüm olacak ve çok uzakta değil.